Bir saniye.
<laughs> Başın mı?
Başla.
Cumhuriyet yaşadığımız devir Cumhuriyet devridir. Zengin de bir fakir de, saraylar da sedirde. Bağdaş kurup oturan ne padişah ne sultan artık aramızda yok. Bu devrin sevinci çok. Ne hakandır ne sultan, millettir yurda bakan, kimdir ona hançer atan? Gönüllerde hürriyet, yaşasın cumhuriyet. Gönüllerde hürriyet, yaşasın cumhuriyet. seksen bir yaşındayım. Haberin olsun, geldim ben.
He, olsun. Yüreğine sağlık. Yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Çok güzel.
Ağzına sağlık, çok güzel oldu.
Ağzına sağlık.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yerin, bir vatan kalbimin attığı yerdir. Bu işsiz gölgesiz yolun solunda, bu gördüğün Anadolu'da, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. <laughs> Yarısını unuttum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Vallahi billahi. Siz var ya oturtacağım.
Türk'ümüz, biz, biz insanlık uğrunda beş kıtaya at saldık, bulutlarla çarpıştık, şimşeklerden öc aldık. Baş eğdirdik cihana, eğilmedi başımız, sayısız zafer taşı, toprağımız, taşımız. Suladık kanımızla güzel ana vatanı, alnımızda yazılı kahramanlık destanı. Ey Metiyle Atilla'nın Türk çocukları, biz hız aldık Sakarya'dan aşacağız dağ deniz. Korkumuz yok kimseden, eseriz bir yel gibi, eseriz gönüllerde ruh şu an yel gibi. Tuştandır bileğimiz, çeliktendir kolumuz, gider ebediyete bizim nurlu yolumuz. Bozkırtların oğluyuz, ilden ile akarız, bu yurda göz dikeni ateş olur yakarız. Alnımıza nurdan bilgiden çelik yaparız, haksızlığı çiğneriz, hakikate taparız. Taparız biz Türklüğü, ay yıldızdır özümüz, yıkılsa da bu dünya dönmek bilmez yüzümüz. Dönmeyiz ülkümüzden, iman dolu Türk'ümüz. Biz doğudan batıya şan taşıyan eller. Oldu mu?
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Vallahi çok güzel oldu. Vere vere bak. <laughs> Çok güzel oldu.